Evet, basketbol sanatından herkese merhabalar diyelim. Yani çok e, ya bugün aslında standart e, yani rutin akışımızda bir program yapmayı planlıyorduk ama hani öyle olmayacak. Çünkü işte çok e, dün akşamdan, dün geceden beri dört dört buçuk galiba e, çok üzücü haberler alıyoruz.
Evet.
Hani almaya da devam ediyoruz. Yani bugün öğlen de bir deprem daha yaşandı.
Evet.
E, yani on tane galiba on ili birden etkileyen deprem abi.
Evet.
E, yani nasılsın diyeyim öncelikle ama yani çok da iyi olmadığımız bir dönem.
Evet. Yani biz de aynen öyle. Yani ben evet yurt dışında yaşıyorum. Bu haberler tabii ki buraya etkisini nispeten kaybederek geliyor. Hani ben kendi adıma o bölgede yaşayan çok yakınımda yok ama son derece üzücü. Yani kayıplar ben en son baktığımda bin beş yüzdü. Yani ve bu sadece hani aslında olay biraz da şey yani o hani afetin e, siyasi sınır tanımadığı gibi aslında ona yakın bu miktara yakın ölü de Suriye'de var sanırım.
E, son resmi rakamlar öyle.
Yani bilmiyorum bu kadar fazla mı?
Evet, evet abi. Evet, ha gördüm.
Yani çok çok üzücü.
Ben de gördüm.
Yani çok konuşulacak bir şey belki var ama biz konuşacak merci değiliz. Sadece çok üzücü.
E,
Yani ölenlere rahmet diliyor, diliyoruz. Yani yaralılara da acil şifalar.
e tabii ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yani çok çok zor bir şey abi. Çünkü yani ben az önce de işte sosyal medyayı kontrol ettiğimde yani e, ben birkaç yani birden fazla yere, ilçeye e, daha hiç yardım gitmediğinden falan hani yakınıyor.
Yok.
Şu anda e, hani video atan, e, paylaşan insanlar yani yakınlarının enkazda olduğunu ve işte tabii hani yolların göçmesinin de işte havalimanına zarar görmüş, yollar göçmüş.
Evet.
Hani bunun da etkisi var tabii ki ama biraz e, ya tabii bu kadar büyük ölçekte bir e, bölgeyi etkileyen bir durumda da tabii hani insan ve mühimmat e- e, eksiği yaşanıyor galiba.
Evet. Muhakkak, muhakkak. Yani işte bunlar bilmiyorum ya dediğim gibi bu yani konuşulacak şeyler var mıdır yok mudur ama biz sonuçta bu konuda uzman değiliz.
Hani çok üzücü. Tabii ki.
Biraz konuşunca olay siyasete giriyor. Bu konularda siyaset yapmak da şu an hiç şey değil, hoş değil.
Kimsenin yani yapmaması, düşünmemesi gereken şeyler.
Tat, A- aynen öyle.
Önce önce sen göçük altında kalan en azından hani vatandaşlarımızı e, en hızlı, en efektif şekilde kurtarmamız gerekiyor.
Ya, aynen onların bir an önce kurtulması.
Yani bunun için işte herkese Allah'tan hani yardım diliyorum, güç diliyorum onları kurtarmak için.
Evet, kur arama, arama kurtarmada çalışanlara da güç diliyoruz.
Abi hava şartları da bu arada yani inanılmaz e, hani deprem tabii ki çok kötü hani denk geldi denecek bir şey değil ama yani hava şartlarının bu kadar kötü olması da çok negatif yönde etkiledi.
Yani, evet. Evet. Yani geçen haftaya göre bile inanılmaz farklılık var galiba Türkiye'nin hava durumunda.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani çok,
Tabii ki. Ya kar yağmamıştı düzgün bile işte. Son bir haftadır, son işte dört beş gündür soğuk hava dalgasının altında hani altındayız ve işte göçük altında kalanların bir yandan da işte yani sonuçta insanlar uykularında yakalandı ve e, yani üstlerinde kar yağıyor.
evet.
Eksi beş derece, eksi on derece hava sıcaklığı var.
Evet.
Çok üzücü şeyler.
Yani bu konuyu çok da uzatmayalım diyorum.
Evet.
Hani inşallah izleyenlerin yakınların yani yakınlarının başına gelmemiş demek de çok böyle bir şey e, nasıl diyeyim, umur, umursamazmış gibi geliyor.
Yani çok normal.
Öyle bir şey değil tabii ki ama hani en azından yani birinci elden, yani birinci dereceden acı bambaşka bir şey olduğu için sadece bunu dileyebiliyorum yani.
Evet.
Hani kötü kötü bir niyetle değil.
Tabii ki kimsenin başına gelmesin tabii ki.
Kimsenin başına gelmiştir ama eğer varsa da hani çok geçmiş olsun dil- diliyoruz.
Tabii yani izleyenlere de hani herkese Allah yardımcısı olsun.
Hani ha-
O bölgede yaşayan, o bölgede akrabası olan, tanıdığı olan veya işte dediğimiz gibi hani herkese yani bir şekilde hani e, sağlıklarını korumalarını dileyelim yani bir şekilde.
aynen öyle. Evet. Çok çok kolay. Evet. Çok da zor.
Zor şeyler.
Umarız bir an önce bunun şeyinden aa, yaralar bir an önce sarılır umarım.
İnşallah abi inşallah yani kolay atlatacak bir şey değil ama inşallah e, en hızlı şekilde hani atlatacağız diye düşünüyorum.
Hani değil. Yani kapatalım dedikçe yeni konular geliyor aklıma.
Evet.
Yani görüyorum hani sen yardım iletilmiyor dedin. Yani Hatay otoyolu yol şey olmuş. Bilim kurgu filmlerindeki gibi çatlamış ortada.
Evet.
Yani oradan kim gidebilir?
Evet.
Havaalanını gördüm. Havaalanının runway'i çatlamış Hatay'daki havaalanı. Yani hani ya da bu şartlar altında yardım ulaştırmak da muhtemelen çok zor oluyor.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Bir yolu bulunacaktır ya hani Türk yani sonuçta.
İnşallah, inşallah diyelim abi. Yani işte bu yardım hani şeylerde çalışan işte AFAD görevlileri vesaire işte hani e, yani sayısı da yetersiz kalıyor. İşte yani az önce konuştuğumuz gibi yani sekiz on tane ili birden evet etkileyen bir yani şey de sıkıntılı abi.
Çok bölgede olunca.
Hani bölgenin şeyi yani e, yükseltisi farklı bir bölge. Yani düz bir Konya Ovası gibi değil.
Evet,
E, yükseltisi de olan bir bölge.
evet, evet.
Yani hava koşullarında bozmasıyla yani herkese kısaca hani kolaylıklar diliyorum arama kurtarma ekiplerinde bulunan insanlara.
Evet, evet.
E, yani biz aslında hani az önce işte başlarken de söylediğimiz gibi yani rutin olarak bir program çekmeyi planlıyorduk ama e, tabii bu durumdan dolayı içimizden gelmiyor.
Bu şartlar altında ne bizim keyfimiz var ne de gerek de yok yani.
İçimizden gelmiyor. Hani izleyip de tahmin, abi lafını böldüm kusura bakma.
Yani ama
Hani izleyip de hani tahmin işte vermediniz falan hani diyecek olursa da yani hani kusura bakmayın diyelim. Hani bugün çünkü iç, içimizden gelmiyor.
evet biz yani bugün özel bugün, evet bugün özel bugün. Sadece hani ben bunu bir konu konuşalım. Hani boş yayın yapmamak için de N B A'deki iki üç güncel konuyu konuşup kısa bir video yapalım dedik.
Evet evet.
Hani belki sizin de görünce kafanız dağılır.
Ya bir nebze evet yani bir beş dakikalığına da olsa belki hani kafanızı dağıtabilecek e, yani bir şey konuşalım istedik.
Yani yine yani aynen. Aynen öyle.
E, ya şeyi sorayım abi sana işte madem hani dün akşam saatlerinde Türkiye saatiyle işte e, Kyrie Irving'in zaten bir önceki programda bahsetmiştik.
Hı, evet.
İşte Dallas'a yani takası gerçekleşti. Ya senle şeyi konuşmuştuk. Sen işte söylemiştin hatta programda e, Dallas'ın, Miami'nin, Lakers'ın ve Phoenix'in istediğine dair. E, Dal biz de hani hatta yayında da onu sonra tekrardan izledim ben.
Evet.
E, konuşmuşuz ve işte Yani Dallas'ın ha yani Miami yakın demiştik.
Miami yakın demiştik.
Ben Dallas'ın çok uyumlu olmayacağını aslında söylemiştik.
Hı hı.
E, ve yani en uyumsuz olur diye düşündüğümüz takıma gitti e, şu anda Kyrie Irving.
Evet. Evet.
Ne demek istersin abi? Yani bir yorumlarını duymak istiyorum açıkçası.
Yani dediğim gibi açıkçası ben hiç beklemiyordum. Yani çünkü bana kalırsa e, Mavericks'in kısa rotasyonu gayet kullanışlı geliyor. Yani evet, eksiklikleri vardı ama hani bana daha çok kısa kısa oyuncudan daha çok hani Wood da bir şekilde oynadığı zaman iyi kötü bir şeyler yapıyordu.
Hı hı.
Daha çok üç dört pozisyonunda bir güçlendirme bekliyordum. Hani onun yerine bir numara alıp Dinwiddie ve diğer oyuncuları gö yani birkaç oyuncu daha gönderdiler ve hak vermek risk aldılar. Bilmiyorum. Yani biraz şaşırtıcı oldu.
Öyle gerçekten de risk gibi gözüküyor.
Asıl Brooklyn Brook yani evet. Yani iki oyuncu işte Doncic oyun kurabiliyor, topu paylaştırabiliyor istediği zaman. Kyrie de topla oynamayı seviyor. Sen hep bunları söylüyorsun yani iki oyuncu toplam on dokuz saniye topu elinde tutuyor diye.
Evet. Abi şey lafını bölüp hemen bir ekstra bilgi vereyim.
Yani
Aa, ya şu anda Luka Doncic'in bu sezon e, usage rate denilen, yani işte topu elinde tutma, topu yönlendirme ve hani e, ya genel olarak takımı yönetme e, şeyinde diyeyim kategorisinde usage rate yüzdesi N B A tarihinin gelmiş geçmiş en e, yüksek üçüncü yüzdesiymiş.
hı hı, hı hı, hı hı.
Hani bizim yani Kyrie Irving'in e, Dallas'a gitmesinde işte gitmesinin bir başarısızlığa sebebiyet verebileceğini düşünmemizin sebeplerinden biri de buydu abi. Yani ve başarısızlık demeyeyim ama uyumsuzluğa yol açabileceği ne sebep verebilmesi diyelim. Ha, bu kadar usage rate'li bir insanın yanına gene usage rate'i yüksek olabilecek bir oyuncu yollamak e, biraz ilginç geldi bana.
Evet. Ri- Risk oldu.
İlginç geliyor.
Risk ama şunu, şunu da düşünüyorum ben.
Evet.
Doncic de bu biraz da Doncic'i yormuş da olabilir. Yani artık hani belki de başka rol, daha ikinci bir yardımcı istiyor olabilir. Yani çünkü geldiğinden beri Dallas'a hep tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor ve hani bu şekilde takımın büyük başarılar kazanamayacağını da biliyor.
Evet.
Yani hani
Ya belli bir yere kadar gelebiliyor Doncic'in kendi hani özel yeteneğiyle birlikte ama ya belli bir şeyden sonrasında belli bir basamağa çıkamıyorsun abi artık.
evet. O yüzden hani belki Irving yani o- uyum sağlarsa, oynarsa iyi bir parça ama yine de ben şey düşünüyorum yani Dallas'ın bir şekilde uzun tarafında yine güçsüz kaldığını düşünüyorum yani hani oraya yine şampiyonluğa gidecek kadar güçlü bir takım değil.
Kesinlikle öyle.
Brooklyn tarafında da bakarsak ben onu da konuşmak istiyorum. Ben ilk başta Brooklyn çok bu konudan zararlı çıkabilir diye düşünüyordum ama aslında düşününce Brooklyn bu işten yani Bilmiyorum hani Ben, Ben Simmons'ı eskisi gibi eskisi gibi oynadığı bir guard pozisyonuna çekmek, Dinwiddie'yi adapte edebilir. Gerçi Dinwiddie hakkında dedikodular var. Dinwiddie'yi Perşembeye kadar tekrar takas etmeyi düşünüyor olabilirmiş Knicks şey hmm, Nets.
Onu görmemiştim abi.
O da bir yani böyle bir ihtimal de varmış.
Onu görmemiştim. Hı hı.
Yani bilmiyorum. Dedikodu tabii. Bu aralar biliyorsun dedikodu çok döner. Hani o buraya gidiyormuş, bu buraya gidiyormuş diye.
Evet evet. Bizim de bir dedikodu sanatı yapmamız için ideal bir iklim oluştu N B A'de.
Yani işte bu işte bu dedikodu sanatı gibi olsun biraz bu program.
Bu takas, evet.
Hani çok da şey olmadı.
Evet.
Yani çok neşeli değildi.
Takas dönemi bitince yani tabii neşemizi de yerini bulmamız gerekir önce.
Evet,
Yerine gelmesi gerekir. Onun için de tabii hani e, yani çok kolay olmayacak tabii ki ama hani zaman her şeyin ilacı diyelim.
aynen.
Ee,
İşte yani bir- belki bir sonraki yayında falan daha neşeli olur ama hani en azından bu konuları konuşalım diye dedik.
evet.
Dedikodu sanatı gibi tatsız bir dedikodu sanatı diyelim.
Kesinlikle.
Çünkü birkaç konu daha var konuşabileceğimiz.
Kesinlikle.
Yani bu, bu takas konusu böyle, benim görüşüm bu. Bilmiyorum, göreceğiz yani kime yarar kime yaramaz. Durant dönecek. Durant acaba üç gün içinde Durant ben de gitmek istiyorum deyip ayaklanır mı? Olabilir.
Abi yani şu e, yani şeyi gördükçe hani Nets'teki bu karışıklığı neden olmasın diyebiliyorum sadece, yani olabilir gayet, hani normalde olmaz dedim bunu ama hani şey açısından da benden kendi yorumumu söylemiş olayım abi, bu takasın Nets'e e, etkisi açısından ben sana katılıyorum abi, bence Nets'e etkisi olumlu olacak, hatta ya uzun vadede kesinlikle olumlu olacak zaten aldıkları işte draft hakları iki bin yirmi yedi ve yirmi dokuz galiba e, ilk round draft haklarıyla beraber uzun vadede kesinlikle yararlı olacak.
Bakacağız. Evet. Hı hı. Evet.
Eğer tabii net scoutları iyi oyuncu seçmeyi becerebilirlerse ama kısa vade için de yani Durant ve tabii Ben Simmons'ın sağlıklı döndüğü denklemde e, Ben Simmons'ın da tabii biraz zaten son e, sakatlanmadan son dönemde formdaydı. Yani formda olmasıyla beraber evet ya Dinwiddie de keza kalırsa hani orada çünkü yedekten işte şutör olarak Joe Harris, Seth Curry gelecek.
Evet. Katkı veriyordu.
E, yani işte Kyrie Irving'in yokluğunda en son maç e, çok iyi oynayan işte Cam Thomas ve e, Edmund Sumner e, var kısa rotasyonda.
Evet. Hı hı.
Kısa rotasyonu aslında geniş Nets'in.
Evet.
E, hani uzun rotasyonda da zaten pot altında bir canavar Claxton var. Nets açısından yani Kyrie'nin tabii ki de kaybı çok büyük ama yani daha iyi bir takım olarak, evet, daha iyi bir takım olarak daha e, hedefi yükseğe çekebilirler mi?
Büyük. Ama belki de olabilirler.
Onu göreceğiz.
Gerçek bir kumar diyelim.
Evet.
Bakalım sezonun geri kalanında neler olacak diyelim. Ee, benim kafamdaki diğer konu ben şey vardı abi. Çok ilginç. Ya, Ja Morant'in Pacers'takilere lazer tuttuğu Tartışma sonrası oyunculara çok garip bir olay.
Gö-
Yani hani çok üstünde tartışmışlar abi otoparkta. Ja Morant'ın tayfasıyla, gengiyle.
Abi Pacers e, Crew diye okudum. Yani Pacers ekibi diye okudum ben böyle.
Evet.
Yani oyun tam oyuncular mı olarak hani yoksa ne bileyim takımın hani işte masözü, fizyoterapisti falan mı bilmiyorum.
Evet, o, o tam net değil. Yani ben de durum. Yabancı ka- yabancı bir yerden baktığımda şey diyordu. Aynen crew diyordu.
Haha.
Ee, SporX'te baktım. Pacers takımı oyuncuları gibi bir şey diyor. Yani ama bence de oyuncular olsa players derdi.
O olabilir.
Belki hani Lost in Translation diyelim, hani belki çeviride böyle bir yanlış oldu ama bir, bir şeyler olmuş yani.
Evet.
Çok garip abi. Hani bunu Indiana N B A yönetimine şikayet etmiş ama şey diyorlar, gerçek bir saldırı olabileceğine dair kesin bir kanıt yok.
Kanıt arıyorlarmış ha.
Hani bulamadık ama hani çok değişik abi hani bunu yapması da.
Ya haber çok garip abi. Yani lazer şey yani tam anlayamadım bile böyle lazerli bir mühimmat tutulduğu gibi hani böyle silah mı?
Yani yani lazerle mühimmat demesi şey demek, hani filmlerde oluyor ya, hani tehdit amaçlı üstüne lazer tutuyorlar, hani sana doğrultulmuş silah varmış gibi.
Hı hı.
Yani muhtemelen Indiana yönetimi de silah doğrulttular demeye getiriyor. Hani lazerli mühimmat dediği silah sanırım.
Evet, evet.
Ha, değişik. Değişik. Bu yani <laughs> haber verelim. Dedikodu, tam bir dedikodu olayı diye.
Tam bir dedikodu. Ya şey de var abi, şunu da söyleyelim. Bu haberin üstüne e, dün akşam e, Memphis'in maçı vardı Toronto'yla ve Ja Morant e, güya işte dirseğindeki ağrı sebebiyle maçta oynamadı.
Hmm,
Hani bu da hani akıllara şeyi getiriyor yani in- e, Memphis yani kulüp içerisinde acaba Ja Morant'e bir ceza mı verdi? Hani ya mesela bundan sonraki maçlarda göreceğiz oynayacak mı oynamayacak mı ama hani dün çünkü fit ve çok maç kaçırmayan Morant'in bir anda dün şey hiç o durduk yere çıkan bir dirsek ağrısı sebebiyle oynamaması ya da böyle lazer tutarken mi dirseği ağrıdan deyip bir hani espri yapayım diyeceğim.
olabilir. Olabilir.
Yani içimden de gelmiyor.
Yani yok, evet, bir şey ol, olabilir o. Takım içi bir regülasyon, sen hayırdır koçum bir sakin dur demiş olabilirler.
Ya o şey çok çok lafını bölüm abi.
O
Çok dağılmış olacak da hani Michael Jordan'a diyorlar ya bu e, ara verdiği sezon için işte aslında hani gambling işte kumar sebep e, sorunları sebebiyle N B A'den aslında ceza aldı. Hani açıklanmayan bir ceza.
ha
Hani o yüzden oynamıyor falan diye. E tabii işte Michael Jordan bunu Last Dance'te kesin bir dille yalanlıyor. E, yani ama
ya Michael Jordan onu yapamazlar ya. Ben sana demiştim ya hani bir tane film var. N B A yönetimi böyle oyunculara böyle şeyler yaptırmıyor abi. Hani demiştim ya sana o e, Dirty Sports muydu? Net. Bir dijital yayın flat, platformunda. Böyle bir tane N B A hakemi var abi.
hı hı.
E, İşte bahis oynuyor. Aslında bahis oynamıyor. Kendi de maçlara etki etmediğini söylüyor. Yani Hani ama mesela şöyle etki, yani şunları yapıyor mesela.
Ha yani anladım.
Bunu birileri arıyor. Diyor ki işte atıyorum New York Los Angeles maçı ne olur diyor. Maçın hakemi değil.
Hı hı.
Tamam mı? Maçın da hiçbir alakası yok ama maçın hakemini tanıyor. Tamam mı? Diyor ki işte işte C- maçın hakemi diyelim ki William.
Hı hı.
Diyor ki William'ın diyor Lakers koçuyla derdi olduğunu biliyorum diyor. İşte Lakers'ı bu maçta harcayacak diyor.
Ha.
New York'a oyna diyor mesela.
Ya ş- aslında tam bir şike değil bu ama inside info gibi hani bu broker e, yani Wolf of Wall Street etkisi.
Ha, evet. Evet abi. Ha, bunları veriyor. Aynen. Sonra işte bunu tabii atıyorlar meslekten falan hani adam sürülüyor falan.
Hı hı.
Hani en sonunda şey diyor yani hani bizi atıyorsunuz ama diyor asıl şikeci işte o zamanlar şey David Stern. Yani biz David Stern'e diyor kaç kere gitti.
Hı hı.
David Stern herhalde ondan önce kim miydi hatırlamıyorum biraz eski. Diyor işte
Daha önce komisyoneri tanımıyorum ben ya. Benim yaşım yetmiyor abi.
bö- ben de hatırlamıyorum. Bernie Ecclestone diyecektim bir arada kendimi <laughs> zorladım. Ya işte şey aa, hani öyle diyor böyle oyunculara diyor dokundurtmuyorlar. Hani öyle e, asıl şikeci kendileri Michael Jordan'a, Magic'e falan bir şey yapamıyorsun. Ellettirtmez yani kendisi diyor oynamalarına izin ver falan diye.
Ya abi o da haklı bir yandan ama işte yani o güç Stern'ın elinde olunca hani yasal yasal olarak yapılan şey şike değildir abi.
Hani öyle ş-
<laughs> O yüzden.
ya işte aynen ben de diyorum ki ya Michael Jordan ona yapamamışlardır muhtemelen. Benim kafamdaki son konuyu geçelim kapatalım sonra da zaten dediğim gibi çok şeyimiz yok.
Hı hı.
Aa, Curry'nin sakatlığı gördün mü pozisyonu?
Aa evet evet.
Dizi yandan esnettiler.
Abi ben açıkçası e, diz yani maçı canlı izliyordum. Diz dize çarp e, diz, diz dize çarpıştıklarını düşündüm o an için. Yani gerçi aslında çarpışıyorlar zaten de yani Curry'nin hani o an bir işte diz dize çarpıştığında olursun yani bir dizin çok böyle birkaç saniye bir on saniye falan acayip ağrır böyle.
Evet. Hı.
Sonra bir anda düzelir hani geçer. Hani öyle bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ama sonra ma- hani çıktı maça geri dönmedi falan. Hani anlamamıştım. Sonra dikkatli izleyince biraz böyle esnediğini falan gördüm işte.
Ben de canlı izlemedim.
Hı hı.
Sakatlandığı pozisyonu gördüm. Şey yandan yiyor abi. Hani o sıkıntı.
Evet.
Direkt karşıdan yemiyor. Geriye geriye esnemesi de kötü de yandan esnetiyor.
Evet.
O biraz sıkıntı. All-Star'ı da kaçıracak. Şimdi All-Star'da yerine kim oynayacak?
Aynen. Ne, ne yazık ki.
Hani bakalım göreceğiz. Hani en,
İşte onun yerine muhtemelen en yüksek oy alan işte oyuncuyu dahil ederler gibi düşünüyorum.
evet bakalım göreceğiz.
Şey olabilir bu arada abi. Anthony Edwards olabilir. Minnesota'nın genç evladı.
Evet Anthony Edwards evet o-
Onun seçilmemesi zaten bir şey yaratmıştı. Yani evet.
Minnesota'yı kızdırmıştı evet. Yani öyle.
Minneapolis kamu, kamuoyunda.
Yani ben de gördüm N B A'de şey Facebook'tan takip ettiğim nadir N B A takımlarından Minnesota <laughs> orada diyordu yani this is this is disrespect gibi hani bu sezon Anthony Edwards'ın şunlardan fazla sayısı var diye yazmışlar.
Benim de öyle.
Yok artık dedim gerçekten bunlardan fazla sayı mı atmış totalde de yani tamam sayı sadece bir parametre de Oha dedim yani, şaşırdım yani. Çok skorer adamlardan daha çok sayı atmış. Hatta millet sakatlanıyor falan. Anthony Edwards'ta çok bir sakatlanma durumu olmuyor.
Abi işte onun da onun da etkisi var.
Ama evet, Anthony Edwards gelebilir.
Yani bütün maçları neredeyse çok az maç kaçırdı ve yani sayısının yanı sıra yani mesela özellikle Karl Anthony Towns'ın sakatlığının akabinde takımı çok iyi taşıdı abi.
Hı.
Hani reboundu, asisti de bu işin içinde var.
Evet evet.
Yani düşük rakamlar değil.
Evet.
Topla çalıyor. Hani hücumda zaten bir numaralı alternatif şu anda.
Evet.
Ee, yani Gobert'de keza zaten sıkça değiniyoruz yani hiç. Ne, ne savunmada ne hücumda sıfır neredeyse. Ya sıfır demeyeyim çok. Hani hakkını yemiş olmayalım da yani işte sıfıra yakın bir etki verirken e, yani bence işte Curry'nin yerine alınabilir diye düşünüyorum.
Hiç beklenen katkıyı vermiyor. Evet.
Başka diğer en yakın aday kim bilmiyorum ama yani benim diyeceklerim bu kadar abi.
Bakalım. Yani evet, şeyden almaları lazım. Evet, kısalardan seçmeleri lazım. Bakalım, göreceğiz.
Evet, evet. Bir de işte Batı ve kısa. Yani Harden mesela çok konuşuluyordu ama işte Doğu'da o.
Ha evet. Evet. Bakalım. Çok da çok da benim kafamda başka bir konu yok zaten.
Bakalım abi onu göreceğiz.
Çok da konuşasımız da yok.
Öyle öyle abi ya yani artık çok bile konuştuk.
Yine çok bile konuştuk.
E, o yüzden hani şey diyelim. E, tekrardan işte hani ölenlere Allah'tan rahmet dileyelim. E, göçük altında kalanlar da umarım en kısa süre hani zarfında bulunurlar.
Gidelim. Aynen.
Sağ salim şekilde kurtar, e, kurtarılırlar ve hani yaralarımızı artık hani sarmaya başlarız umarım diye düşünüyorum.
Kurtarılır. Aynen öyle.
E, şimdilik o zaman veda edelim abi.
Çok da veda edelim. Herkese çok geçmiş
Çok geçmiş olsun diyelim.
olsun. Kendinize iyi bakın.
Sonra hani biraz işte keyfimiz gelirse e, geldiğinde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Tekrardan hani Türkiye'ye geçmiş olsun diyelim.